Bölüm 36. Ailenin geçimi. Süt annelerinin ve çocuğun emzirme süresi içinde her türlü masraflarını karşılamak çocuğun babasına aittir. 2 Bakara 233. Geniş imkânlara sahip olan kişi durumuna göre nafaka versin. Rızık imkânları dar olan kimse ise Allah'ın kendisine verdiğine uygun biçimde nafaka vermiş olsun. Allah hiç kimseyi verdiği imkândan fazlasıyla yükümlü kılmaz. 65 Talak 7. Siz Allah rızası için başkalarına ne harcarsanız Allah onun yerini daima doldurur. 34 Sebe 39. Hadis 291. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah yolunda cihad için harcadığın para, bir köleyi hürriyetine kavuşturmak için harcadığın para, muhtaç fakire sadaka olarak verdiğin para, bir de çoluk çocuğuna harcadığın paralar var ya, işte bunlar içinde sana en çok sevap kazandıracak olanı çoluk çocuğuna harcadığın paradır. Hadis 292. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesi Ebu Abdullah Sevban İbni Bücdüd'den bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kimsenin harcadığı paraların en hayırlısı ailesinin ihtiyaçlarına harcadığı para ile Allah yolunda kullanacağı atı için verdiği para ve bir de Allah yolunda cihad eden arkadaşlarına sarf ettiği paradır. Hadis 293. Ümmü Seleme, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Ey Allah'ın Resulü, eski kocam Ebu Seleme'nin çocuklarına yaptığım harcamalarda benim için sevap var mıdır? Onları öylece muhtaç durumda bırakacak değilim ya. Onlar da benim kendi çocuklarımdır diye sordum. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Evet, onlara yaptığın harcamanın sevabı sana verilecektir.
Hadis 294. Sa'd İbni Ebu Vakkas'ın, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiği 6 numarada anlatılan uzunca bir hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta yemek yerken eşinin ağzına verdiğin lokmaya varıncaya kadar hepsinden sevap kazanırsın. Hadis 295. Ebu Mes'ud el-Bedri'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam Allah'ın rızasını umarak ailesinin geçimini sağlarsa harcadıkları onun için birer sadakadır. Hadis 296. Abdullah İbni Amr İbni As'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Geçimini sağlaması gerekenleri ihmal edip onlarla ilgilenmemek kişiye günah olarak yeter. Müslim'in diğer bir rivayetinde ise şöyledir. Bakmakla yükümlü olduğu kimselerin nafakasını kısıp vermemek günah olarak bu kişiye yeter. Hadis 297. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her günün sabahında yeryüzüne iki melek iner. Bunlardan biri, Allah'ım, malını Allah rızası için infak edene yerini dolduracak karşılığını ver. Diğeri de, Allah'ım, cimrilik edenin malını yok et diye beddua eder. Hadis 298. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Veren el, alan elden daha üstün ve hayırlıdır. İnfak ederken geçimini üstlendiğin kimselerden başla. Sadakanın hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir veya fakiri bolluğa kavuşturacak olandır.
Kim istemekten sakınırsa Allah onu kimseye muhtaç etmez. Kim de tok gözlü olup kanaat ederse Allah onu başkasına muhtaç etmeyerek zengin kılar.